Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2 ay sonra tekrar video açıyorum. Canım kapat kapat telif. <laughs> Ay ışıksız şey oldu. Kanalıma merhaba da.
Merhaba.
<laughs> Canım arkadaşım, kadim dostum Rümeysa. Aslında Rümeysa ile çok vlog çektik ama hiçbirini paylaşmadım.
Montu getireyim mi sana?
Yok ya, aşağı ineceğiz zaten. Bir de onu mu taşıyacağım?
Bununla ben de hareket ederim.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Market alışverişine gidiyoruz. Çok heyecanlı. En sevdiğiniz vlog şeyi. Vlog da değil de bu market alışverişi işte. Market alışverişi yapacağız. Çok karanlık ve çorabım yok. Ben çorap alayım. Gideceğiz. Evde eksik bir şey... Ay bir dakika. Tipime bak. Evde eksik bir şeyler var. Kanki saysana sen şeyimi. Şuraya bir koyayım da size. Kombin çek. Böyle.
Kedi ve köpek ödül maması.
Evet.
Yaş mama.
Evet.
Nohut. Barbunya. <laughs> İnce bulgur. Lümpen zevklerimizdendir. Dondurulmuş yiyecekler.
Şuraya gel de. Kameranın önüne gel.
Tereyağı. Toz şeker.
Utanıyor ya.
Yasmin pirinç.
Bu özel isteği Rümeysa.
Evet. <laughs> Başka pirinçle pilav yapıyorum. Bulgur. Lazanya. French press.
Evet.
Abur cubur. Sleepy ıslak mendil. <laughs> Islak havlu. Süt, krema, yumurta ve dolaptaki şeyler. Marketin dolabındaki şeyler.
Çoraplı. Şey yapamadım. Kısa çorabımız kalmamış. Çorap bulursak çorap da alalım. Ah! Ne var biliyor musun? Oraları koklama. Kakan mı geldi? İlk seni mi çıkarsak?
Allah!
Allah! Kakam geldi. Size evimizin yeni üyesi Sünepe kedimizle tanıştırayım. Durun. Çorabımın tekini diye biraz sonra gireceğim. Nerede ahraz kedi? <laughs> Ay linçleneceğim şimdi kediye böyle dediğim için. Nerede? Bihter!
Bihter buraya gelsin.
Şimdi size Bihter'i göstereceğim ama insanlardan pek hoşlanmadığı için bulmak zaman alıyor.
Kaydı.
Arkadaşlar size bu 2 ayda neler yaptığımın hepsini anlatacağım ama diğer vlogta anlatacağım. Hatta bir gün Rümeysa kankimle otururken de iş hayatımızı anlatırız. İş hayatımızı sonlandırdık.
Aşk hayatımızda.
Kedi yok. Kedi bulunca gösteririm ben size. Çıktık şu an. Rümeysa çöpleri alıp indi. Hemen evin altındaki A101'e gideceğiz. Bu dediklerimin dışında bir sürü donmuş şey alacağım. Tabii ki ben sadece donmuş yiyeceklerle besleniyorum biliyorsunuz, ve abur cubur. Onları falan alacağız. Sonra eve çıkaracağız. Bu kadar. Böyle. Markette görüşürüz. Market time. Araba. Şimdi. Nereden başlıyorsunuz?
Ben çekeyim mi seni? Nereden başlayalım? Bence buradan başlayalım.
Sebzeden bence.
Sebzeler biraz daha ezilebilecek şeyler.
Öyle mi diyorsun? Tamam anneciğim. Buradan başlayalım. Bir tane şundan alalım. Bu şu sanırım 24,75'miş. Bundan bir tane alıyoruz çünkü Rümeysa Hanım 90-60-90 olmaya karar verdiği için mecburen. Sonra kankiciğim abur cuburdan devam edelim bence. Bulgur. Evet. Ha, oradan şey yapabiliriz, tamam. <laughs> Yerine koymana gerek yok. <laughs> Vlog çekmeyi öğreniyorum. Bulgur alıyoruz. Bu köftelik bulgur değil mi? Evet. 20 TL'ymiş. Hemen güncel market fiyatları. Senin istediğin pirinç nasıl bir pirinç?
Yasmin pirinç. Ama
Ondan pek anlamıyorum.
üstünde yasmin pirinç yazması gerek.
Organik bir şey var, nohut var. Bir de böyle nohut var. Ne farkı var? Köy nohutu diyor.
Biri küçük, biri büyük olduğu için muhtemelen.
Yaklaş da şey de yapalım. Bu 34,90'mış yarım kilo. O 59,60 yok. 59,90'mış şey. Ama ne farkı var ki şimdi ben nohudu neye göre alacağım?
Bakalım ne yazıyor üstünde?
Beyaz nohut yazıyor. Leblebi gibi.
Diğerinde ne yazıyor?
Bunda da böyle bir şey var işte.
İkisi aynıdır muhtemelen ama.
Başka bir seçeneğimiz yok zaten herhalde. Ne alayım? Köy sofrası beyaz nohut.
Şunu al bence.
Bunu mu?
Diğerini.
Bu mu?
Aynen. Diğeri biraz leblebi gibi olduğu için.
Ya pişmezse? Aldım.
Pişiririz.
Tamam.
Bence bak fiyat kısmı bu kadar değil.
Bulgur.
Bak karşıda her şey.
Ha. Tam dur o zaman sırayla gidelim. Buradan istediğimiz başka bir şey var mı?
Bak mesela bu nohut olabilir kanki. Bu güzel bir nohut.
Tamam. Ha, yöremce ben bunu biliyorum, evet. Ha, bu da var. Beyaz nohut farklı bir şey Rümeysa herhalde.
Bu daha büyük bak tanelere. Bu daha küçük. Biri 51 lira, biri ama koçbaşı nohut iyidir bak.
Ama bak
Bundan alabiliriz. Onun dışında köftelik bulguru esmer alalım.
beyaz nohut. Neden?
Daha güzel olur.
Tamam.
Yasmin pirinç şurada.
Tamam, onu da al. Yasmin'i al sen. Ne kadarmış?
Ne kadarmış? 37,5.
Tamam.
Aldım.
Beyaz nohut alıp deneyelim mi?
Açık mı? Deneyelim.
Büyük ya.
Şunu değiştiriyorum.
Güzel olur bence. Tamam bu daha güzel oluyormuş. Kısır yapacağız bundan. Bunun fiyatı da 22,5'muş.
Şimdi Yasmin pirinç de güzel, basmati de ama.
Basmati şu lapa falan yaptığımız pirinç değil mi?
Aynen. Evet. Ama güzel de pişiyor aslında.
Tamam yasmin olsun ya. Kuru fasulye aldık.
Fasulyemiz var.
Bir şey daha alacaktık. Barbunya.
Evet, barbunya.
Yok ama.
Yok.
Evet.
Belki dondurulmuşların içinde olabilir.
Olabilir. Abur cubur şeyini atladık. Sonra döneceğiz oraya. İlk önce temel ihtiyaç alışverişi yapıyoruz. Öyle dedi kankim. Kadim dostum Rümeysa. Şimdi dondurulmuş yerden önce toz şeker falan alacaktık. Bence onlar o taraftaydı.
Şurada.
Şimdi bakın Rümeysa diyor ki bunu alalım diyor. <laughs> Ben diyorum ki bunu alalım.
Bu kadar şekeri ne yapacağını sorguluyorum.
Ama ev ekonomisi bak.
Ama 165 lira ve 5 kilo şeker. Şeker zaten kullanmıyoruz.
40 ile 5'i çarpsan kaç yapıyor kanka?
Şeker kullanmıyoruz.
4 kere 5? 200 lira. <laughs> Sözel de okumadın sen ama.
Şeker kullanmadığın için şimdi bu mantıklı ol biraz.
Ama bak. Ama tatlı yapıyoruz bir sürü.
Tatlıya bütün bir bardak şeker koyacaksın. Şunu böyle bardaklara böldüğünde zaten 5 bardak çıkar ve 5 kere tatlı yapabilirsin.
Tamam o zaman. Öyle diyorsan öyledir.
Tamam.
Süt.
Sütümüz.
Şurada bir şeyler var.
Hurmalı süt mü?
Aa bak burada bir şey var. Koçbaşı nohut tat. Bunu da alalım bence.
Bence aynı.
Bir tane kalmış. Demek ki herkes almış. Güzel.
Evet.
Ve 44 liraymış. Hem de tatmış. Kanki Efe pirinç ne?
Şu Antep bulguru ne? Onu çok merak ettim.
Normal bulgur mu bu? Köftelik bulgur.
Bu bence pilavlık ama böyle organik bulgur gibi bir şey olabilir.
Pilavlık diyor. Alalım mı? 24 liraya düşmüş.
Alalım. Nohut al.
Aldık mı biz?
Ay bulgur almadık zaten.
Ha tamam. Bulgur severim. Sonra buradan başka alacağımız bir şey. Bu ne ya? Hurmalı süt diye bir şey çıkmış. 45 lira. Hurma severim ama sütlü ne alaka?
Severim. Şu turşulardan yedin mi?
Kanki toz şeker indirim diyor. Biz kaç paraya aldık?
40. O da 1 kilo, bu da 1 kilo.
40'a mı aldık o zaman?
Hı hı.
Aynı şey. Niye indirim diyor? Neyse. Buradan da alacağımız bir şey yok değil mi?
Ben severim.
Çok severim. Bunlardan alabiliriz. Bir tane bundan alalım. Kurabiye de severim. Bir tane de bundan alalım.
Ben alacağım.
Evet, en sevdiğim bölüme geldik. Hemen bir tane ıspanaklı alalım.
Bunların fiyatı da 46 falan mı sanırım ya da 50. Şimdi şuradan ha bak burada yazıyor 44.90 falan. Bir tane patlıcanlı alalım. Soğan halkası alıyoruz. Soğan halkası ne kadarmış? 29.75'miş bu da. Soğan halkası da çok severim bu arada.
Var mı?
Şimdi şu bağırsak kıymadan alacağız. İkimiz de hiç <laughs> sevmiyoruz ama başka seçeneğimiz yok. Marketten tavuk alma. Tavuk var evde ya.
Var var. Geçen bir tane.
Ben bir tane kanat istiyorum sadece. Hiç de şey durmuyor. Ya neyse bunu kasaptan alırım ya. Vazgeçtim arkadaşlar. Marketten tavuk almayın. Kıyma da almayın siz. Bu neymiş?
Şöyle bir şey çıkmış.
Ben elma hiç sevmem ama seviyorsan yiyebilirim senin için.
Hayır. Sadece yeni çıktı bence. Bence.
Bir tane milföy almaya karar verdik şu an. Aslında Superfresh'in falan olsa daha iyi olur. Bunu alıyoruz. Milföy ne kadarmış? Alsana kanka. Şuradan durdurup bulun. <laughs> Bulamadım. Galiba dayanamayıp kanat alacağım. Eve gidince kanat yapar mıyız ya? Canım çok erir.
Hani donuk ya o.
Çok severim ben kemikli tavuk.
Tamam.
<laughs> Biliyorum. Surata bak.
Siyah siyah. Burada bir şeyleri var.
Tamam, başka alalım.
Ama dondu muhtemelen. Donmuş muhtemelen.
Aynen.
Ama ha kanat.
Ters çekiyorum şu an ama neyse. Şimdi yumurta ve süt alacağız. Kanki yumurta 30'lu alalım. 104 liraymış. 30'lu yumurta. Sen listemize bak da ben alıyorum öyle.
Yoğurt var. Barbunya yoktu.
Evet, süt diyor ki bir şah süt yağlı 25 liraya düşüyormuş.
Süt yok.
Haftanın yıldızlarında. İşte bu. <laughs> Kanki süt alıyorum bayağı. 4 tane alayım. 4 tane süt aldım. Nasıl? Kulağımda şey gibi duruyor.
Sana şundan.
Sana bundan.
Hep sana doğru yani. Bekle.
Renkli. Ben size koyuyorum, bekleyin. Kafamda koku var ya. Hemen kapak fotoğrafı alacağım, çabuk ol.
Ne alacağım?
Kapak fotoğrafı alacağım.
Çok
Vlog çekmeye asla alışamadım.
hiç ben gibi davranamıyorum.
<laughs> Kanki çorap var, don var.
Aa, Çok amaçlı file. Bak şu fileler.
Asla beni takmıyor.
Vücut şekillendirme makinesi. Ben bundan almalıyım. <laughs>
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Selülit gidermeye yardımcı. Aa, zamanlayıcılı mama kabı. Mükemmel bir şey.
Ne yok? Biz soğuk demleme şeyini nereden bulacağız?
Ha, onu kahvelerin oradan bulacağız.
Cold brew. Bu ne? Tanem.
Tamam, başka pirinçlik işimiz yok.
Pirinç almayacakmışız kız yok bana. <clears throat> Aa, şimdi en sevdiğim bölüm sebze. Ne alacağız? Patlıcan alayım ben.
Evet, patlıcan 60 lira.
Yapacak bir şey yok.
Ekonomi.
Küçüklerinden alıyorum.
Aslında biraz uzunlarından alsam daha iyi olur.
Karnıyarık mı yapacağım?
Sarma yaparız köfteli.
O zaman sen seç.
Tamam.
Ben domates alayım.
Mesela
Laf, eva şeyler çok kötü. Domatesler.
bence onlardan almayalım ama yemek falan.
Sertlerinden seçeyim.
Bu patlıcanlar şey değil ya. Uzun
Arada size bakıyorum. Nasıl seçtiğini biraz kameraya göster ya.
seçiyorum. Uzun olanlardan seçiyorum. Çünkü
Şey yapacakmış.
patlıcan sarma yapacağız.
Ha, senin dediğin yemek değil mi o? Tamam, bundan bu kadar yeter.
Ama çok uzun kalmamış. Uzun olsa daha iyi.
Bunları sadece şey yapacağız. Yemeklere koymak için kahvaltılık küçük domates alalım. Aslında çok kahvaltıda domates yemiyoruz ama alayım mı?
Evet.
Bozulur mu?
Böyle makarna yaparız kremalı. Bütün bütün atarız, güzel olur.
Ha evet. Bu iyi. Bir tane de bundan alıyoruz. Bu ne kadar? 37,95.
Poşeti yırtmadım herhalde.
Sonra kanka sen patates soğan al.
Marul alacağız ama çok kötü ya.
Ben de şey alayım. Limon alacağım şimdi. Ne alacağım dedin sen az önce, dinlemedim seni.
Marul baktım ama çok kötü.
Kötü mü? Bunları dedin değil mi?
Evet. Soğanları biraz daha küçüklerinden alayım.
Limon yumuşak mı seçilir yoksa sert mi seçilir?
Yumuşak seçilir bence.
Ben de öyle düşünüyorum ama her şeyin serti güzeldir sanki.
Sert olanların çok suyu çıkmıyor ya.
Hı hı. Böyle hafif. Bu kadar limon aldık çünkü en çok limon.
Bence bu kadar soğan yeter ya.
Asla meyve almıyoruz çünkü ikimiz de sağlıklı.
Bir şey.
Bu ne?
7.
Kırmızı biber aldım. Fiyatı da 33,90'mış. 3 tanesi. Havuç alıyorum. 12,90.
Ben buradan patates almayalım.
Patates kirli olduğu için mi öyle diyorsun?
Almayalım. Hayır. Şöyle böyle çürüme değişikler yani.
Hiç mi yok?
Bak dokunuyor, çok yumuşak.
Dokunmak istemem.
Çok kötü.
Hiç mi almayacağız?
Hiç almayacağız.
Ne yapacağız?
Bunu başka bir yerden alabiliriz sonra.
Tamam.
Getirdim.
Meyve almıyoruz zaten. Geçiyorum. Burada ton balığı falan evde var, yemiyoruz bile. Heh. Aa bak bu 29,35 olmuş kanki. 300 gram.
Ama şimdi bunu açınca böyle kalıyor ve şey oluyor ya.
Donmuş mu alalım o zaman?
Donmuşu atıp şey de yapabiliriz.
Donmuşa dönüp donmuş alacağız. Şimdi bulaşık makinesi temizleyici alıyoruz.
Çamaşır makinesi de alalım mı?
Alalım ya, temizlensin.
Tamam.
<laughs>
Hepsini aldık.
Bu kadar.
Buradan deterjan almıyoruz.
Tamam. Başka bu bölümde bir şey yok. Çöp şiş möp şiş bir şeyler. Evet şimdi
Döndük. Şimdi o mısırı alayım geleyim ben.
tamam.
Sen burada kal.
Ben de buradan şey alayım. Peynir. En sevdiğim peynir budur benim. Ama tarihine bakıyoruz. Sonra şöyle iki tane krem alalım. Bunu aldım ama bu daha güzeldir diye düşünüyorum.
Alalım.
Şimdi ah! <laughs> Dolap kapağı üstüme kapandı. Bir sürü sağlıksız şey. Buyurun. Sosis.
Siz milföye sarmak için.
Banvit güzel oluyor. Şöyle almamız lazım da. Hepsi de güzel olmuyor biliyor musun? Normalde burada Banvit.
Keskinoğlu iyidir ama.
Emin misin?
Bence markasal olarak baktığında.
Piliç kokteyl sosis diyor. Hindi daha iyi değil mi? Bu ne mesela? Bu da piliç sosis diyor.
Hı.
Neyse alayım mı? Bunu mu alayım, onu mu alayım? Bunu daha önce yedim biliyorum. Bu mu? Çok tombik.
Çok tombik evet yani.
Evet.
Şu mu?
Aynen onu al. Bunu aldık. Sonra gidiyoruz. Tereyağı ne alacağız?
Şu kevir olabilir. 500 gram.
Çok tuzlu o kebir ama Bizim aldığımız da tuzlu gerçi.
Tereyağı tuz.
Ben burada bir tane Milk'ten alıyordum. Şu büyük olanı alsak mı ya? Küçüğü var mı Milk'tenin?
Şöyle var.
Öyle alalım kanka.
Ha, şu var, tuzsuz tereyağı.
Heh. Milk'ten mi?
Hı hı.
Tamam.
Güzel midir?
Milk'ten çok güzel. Ama bu tuzsuzunu bilmiyorum. O normal herhalde. Bunda tuzsuz yazmıyor değil mi?
Hı hı.
Onu mu alsak?
O da böyle.
Küçük mü o?
İstiyorsan bundan alalım. 250 250 500 gram olur. İki tane alabiliriz.
Tamam.
Ya da bir tane alalım.
Peki kazıklanmış mı oluyoruz? Yok, aynı fiyata geliyor. İki tane alabiliriz. Benim matematik. <laughs> Kaşar var evde.
Evet. Peynir aldık.
Buradan listeye yazdığımız ne vardı? Ha, süzme peynir, sürme peynir. Taze peynir.
Labne gibi bir şey.
Alayım mı bunu? Milk'ten güzeldir herhalde.
İki tane.
Sonra yufka alacak mıyız?
Yufka almaktan vazgeçtim.
Tamam.
İstiyorsan sana yapabilirim onu.
Yok.
Börek.
Paketi çok kötü duruyor ama almak istiyorum.
Bakayım. Evet, biraz kötü duruyor.
Böyle duruyor.
Başka yok mu?
Ne yapacağız?
Onu koy bence.
Ama hepsi öyle.
Başka vardır herhalde.
Baksana.
Turşu mu? Hemen bu arkada en sonunda. Tamam.
Ha, onları gördük ya. Tamam.
Zeytin var evde.
Pardon.
Şimdi düz gidiyoruz.
Zeytin var. Şeye git, mısır aldı bu arada.
Mısır al.
Filippi alacağız. O geldi aklıma. Ama bizimki yüzde olmasın.
Lazanya bulamadık.
Ha, baktın mı ona?
Baktık o makarnaların orada yoktu.
Silipi yok.
50'li var.
50'li almam ya.
Küçük mü?
Mesai bıraktım. Şey almaya geldim şimdi.
Şey var ya.
Turşu. Pardon.
Gıda direktifi. Daha geç ondan bahsediyoruz.
Bu karışık turşudan alalım dedi Rümeysa. Ama bunu alalım, lahanası çok severiz. Bunun içinde niye turşu yok peki? Neyse alalım. Yenir.
Heyecan. Evet.
Geliyor gönlümüze. <laughs> Başvurdun mu?
Evet. Ayaküstü başvurdum hızlıca.
Hayırlı olsun hanemize A101 çalışanı.
Yarın beni çağıracaklarmış, evet.
<laughs> İşi bıraktık da biz.
İşsizlikten kafayı yiyeceğim. Evde oturmaktan.
Buradan bir şeyler alalım mı?
Tam baştan dönüyoruz.
Abur cubur.
Hayır. Bunlar çok kötü yani. Bunlara bakıyorsan eğer ben ikisinden de denedim.
Tamam.
Çok kötü yani.
Tamam.
Pırasa ister misin?
Pırasa olur.
Sever misin?
Yersen yerim.
Sever misin?
Severim. Ben her türlü yerim.
Böyle havuçlu, zeytinyağlı, limonlu.
Hı hı.
Bu neymiş?
Güzellerinden seçelim.
Biber dolma.
Bunlar biraz kötü.
Sevmem. Zaten hiç sevmem.
Zaten bunu şimdi şöyle yapacağız. Şuralarını kesip yapacağımız için böyle olması çok önemli değil şu an.
Pıttırı pıttırı. Tamam anneciğim.
Biraz büyüklerinden seçiyorum zeytinyağlı yapacağımız için. Gurme lezzetler serisi.
Ben de sırada biraz mesela şundan alayım bir tane. Rümeysa yemez. Rümeysa bokunu yesin.
Bunları aldım. 4 tane bize yeter.
Tamam.
Saplarını kesebiliyor muyum?
Manavda mıyız? <laughs> Bir şey diyeceğim. Parlatıcı var mı evde?
Hiç görmedim, bilmiyorum. Alabiliriz ama.
Ama bu birit diyor ya. Onlar parlatmaz. Bir şey de alamıyoruz. Sleepy de yok.
Tamam. Bir onlar eksik zaten listede.
Ama orada kasa arkası ürünleri çok severim. O yüzden kasa.
Diyoruz. Hadi bakalım. Gidemiyorum.
Asla kendin gibi konuşmuyorsun ya. Deli olacağım ya.
Ecem dikkat et. Heyecanlandım. <laughs> Doğal davran.
<laughs> Arkadaşım sakattır.
Doğal davran. Boya.
Rümeysa.
Aa, ondan çok severim ben.
Ben de çok severim.
Severim, çok severim.
Aldım. Aa, sıvı sabunumuz azdı. Alsak mı?
Ay başım döndü, sıvı sabun.
Ama bitince alırız ya. Taşıyamayacağım şu an onu. Buradan bir şey almıyoruz. Kasa arkası ürünlere gidelim. Kasa arkası ürün çok severim ama sevdiğim hiçbir şey yok. Şu an çok çok sinirliyim.
Ay şu kısmı böyle güzel değişik şeyler oluyor.
Evet. Ama
Mesela gofret alalım.
tamam, onu alalım. Alalım. Senin diyet ne oldu?
Bir tane yeme hakkı olsun. Her gün.
Tamam.
Almasak mı?
Alalım alalım.
Ama yerim alırsak. Çok iyi. Ama bir şey diyeceğim. Normale göre bak içinde çok yok ve normalde bunun tanesi 25 falan büyüklerinin. Bence değil.
İyi mi diyorsun? Kendimi almak için. Değil mi?
Yok iyi değil işte.
Ha.
O yüzden biraz pahalı.
Burada böyle bir şey var.
Bakıyorum. Cangan yeni mi çıkmış?
Cookie karamel. Cookie ile hiçbir şeyi çok sevmiyorum.
Ben de hiç sevmiyorum. Tadı böyle bir şey oluyor.
Aynen. Buradan bir şey alamayacak mıyız peki biz?
Şey yani. Bu ne lan?
Jelibon.
Değişik.
Kesin çok çirkin bir şeydir Rümeysa.
Kesin.
Tuzlu kurabiye. Ya ben niye hep kek istiyor canım benim ya? Köylü müyüm ben?
En köylü özelliğin bu. Senin. Bence senin en köylü özelliğin ne biliyor musun?
Ne?
Sandalyede otururken böyle bacağını <laughs> çekip oturuyorsun ya. O. Ama benim de bence o. En çok onu yapıyoruz ya.
<laughs> Bir de şey kambur duruyoruz ya. <laughs> Chelsea gibi.
Bir de mesela başka
Dur neyse kasaya gidelim buraya.
Burada aynen.
Bunları eve gidince dolap yerleştirirken onu.
Buradan bir şey almayacağız. Bir tek onu seviyorum sanırım burada.
Kokulu peynir.
Rümeysa kokulu hiçbir şey yiyemiyor da. 83 çeşit salamımız. Şunu diyet için.
Evde şey var.
Ne?
At. <laughs> Atların yediği şey.
Şeyden bahsediyor. Birisin değil o. Ne ya o?
Neydi ya? Adını unut.
Etiform gibi krakerler var ya.
Aynen.
Onları krem peynir istiyorum.
At yemi diyorum. <laughs> Bunu da bilmiyorum.
Neyse biz şurayı çıkartalım. Teyzeler bizi dövecek şimdi.
Tamam.
Çalış. Çalış. <laughs> Kendime 2 tane aldım. Lincing. Rümeysa. Arkadaşlar eve geldik. Bakın şu çirkin kokarcaya bir bakın. Allah'ım. Bihter. Sakat kedi. Bakın nereye koyarsanız o şekilde kalıyor. Asla hareket etmiyor.
Mesela buraya koyuyorum. Hareket ediyorsun.
Hareket etmiyor ya kedi. Böyle koyuyorum mesela, oturuyor. Chelsea kaşıma anneciğim. Kaşıma kulağını. Kaşıma anneciğim. Hayır. Bu da kulağını yara yaptı. Tıraş olduk. Aa, siz tıraşlı halini görmediniz Chelsea'nin. Chelsea selam ver. Piyasa. <laughs> Bakın alışverişler bu kadar. 2000 tuttu mu? Yok. 1900 küsür tuttu. Ama fiş almadık, o yüzden gösteremiyorum. Ama her şeyin fiyatını zaten gösterdim. Şimdi Rümeysa diyor ki burada yoğun bir çalışma yapılması gerekiyor. Çünkü bakın dolap neredeyken biz alışverişe gittik. Zam gelecek. <laughs> Stok.
Evet, şimdi.
Şimdi bunu size çeksem mi çekmesem mi? Çok uzun sürecek ya. Bence biz dolabı düzenleyelim. Yani siz ondan sonra bakarsınız. Biz atılacak bir şey var mı falan diye. Çekilir misiniz? Bakın şimdi burayı böyle yaptık. Ay telif yiyeceğim. Şimdi bakın. Az önce bir şarkı atağından sonra. Burası böyle ay sinirim bozuyor. Sinirim bozuyor. Buraya ne koydun sen anlat.
Kavanozlar, ton balıkları,
Kavanozlar. Salça malça öyle şeyler. Şöyle bir şeyler. Burada meyveler var sadece. Burada Ayvalık'tan gelen tost ekmeklerimiz, aldığımız hamur ekmek. Turşu bidonu. <laughs> Ve burada kahvaltılıklar var, yığmaca. Ay. Burada sebzeler var, açmıyorum zaten öyle. Şimdi şu buzluğa girecekleri falan yapacağız ve buzluğun halini gösteriyorum. Öncesi sonrası yaparız. Böyle. Personel çalışıyor ya. Bakın.
kusmak.
Kusma.
Yok kanki, bunların hepsi gitmiş ya.
Patatesleri şeyde unutmuşuz da.
O yüzden onları çöpe atıyorum.
Çürük patates kokusu nedir hiç kimse bilmiyor.
Bilir mi? Bana şeyi yazar mısınız yorumlarda? Çok merak ediyorum. Koçbaşı nohut mu yoksa şey, bulaşık yıkacakmış gibi kollarımda sıvamışım. Koçbaşı, diğer nohut neydi?
Beyaz mı?
Beyaz nohut mu, koçbaşı nohut mu? İnşallah oruçluyken izlemiyorsunuzdur. Özür dilerim. Tutuyorsanız Allah kabul etsin. Nasıl şey kasıyorum?
Ne?
Bakın kankim çalışıyor. Aa, biz size buzluğu göstermedik. Kanki buzluğu açsana. Bakın. Böyle Rümeysa düzen hastası manyak. Diyor ki organizer alalım diyor. Böyle <laughs> olmuyor diyor. Çıldıracağım. Kanka ben bunu hiç beğenmedim, yiyeceğim mi?
Kanka şu an ağzımda ben en son şu şeylerden yedim ya.
Bunu böyle buzluğa geri koysam ne olur?
Hiçbir şey olmaz, yemezsin zaten bir daha.
Asla. Sizi şöyle koyacağım.
Bu poşetler
Video çekmeye çekmeye tripod olayını unutmuşum. Artık açıları böyle. Açıları. Ben hepsini oraya attım poşet.
dibi delik de.
Ha, o zaman bilemem.
Şöyle bir şey yaptım.
Böyle koyuyorum. Az önce dayanamayıp aldığım kanadı yapacağım gece yarısı.
Benimkini de koydum.
Şimdi yapmıyorum. Çünkü daha buzlu. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Rümeysa kankimle bol bol video çekeceğiz artık.
Dur boğdun dur.
<laughs> Çok utanıyor bakın böyle. <laughs> Kızar kızar. Kankim beni ne kadar tanıyor videosu gelir mi? Sıfır.
Kapandım.
Hoşçakalın.
Kızardım.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olsunlar.
Hoşçakalın. <laughs> Konuşamıyorum.
Kanal.
Konuşturmadım. Bir dahaki videoya toparlanmış olurum.
<laughs> Kendi gibi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.